Herkese merhaba. Bugün sizlerle Excel'de düşeyara fonksiyonu inceliyor olacağız. Lakin düşeyara fonksiyonu incelerken nadir kullanılan bir özelliğini sizlere gösteriyor olacağım. Bildiğiniz gibi düşeyara formülleri her zaman anlatılırken işte düşeyara formülü ne ister bizden? Bir tane aranan değeri, ben bunu nerede arıyorum, hangi sütunda getirmek istiyorum ve tam eşleşme mi veya yakınsak eşleşme mi bunu sorar. Genellikle örneklerde düşeyarada daima tam eşleşmeyi kullanırız. Lakin yakınsak eşleşmeyi de bazen kullanma durumunda kaldığımız alanlar oluyor. Ve bu yakınsak eşleşme ile alakalı sizlere bir örnek hazırladım. Gelin bu örneğimizi hep beraber inceleyelim. Benim elimde görmüş olduğunuz gibi kişilerin işte sınav notları bulunmaktadır. Bir ara sınav, bir de final sınavları. Ardından bir ortalama ağırlıklı hesaplamasını bulacağız. Sonra harf notu nedir? Yani bu kişinin aslında almış olduğu puan bizim hangi harf notuna tekabül etmektedir. Ardından bunu ilk olarak eğerle yapacağız. Sonra da düşey aranın yakınsak eşleşmesiyle beraber nasıl kullanırız ve bizi nasıl büyük bir dertten kurtardığını beraber inceliyor olacağız. İlk olarak gelin bunun bir ortalamasını alalım. Eşittir dedim. Ortalama iki tane değerimi seçtim. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş üç değerini elde ettim. Ardından harf notunu hesaplayalım. İlk olarak diyorum ki eğer, eğer formülü benden bir mantıksal sınama, ardından doğruysa ne yapayım, yanlışsa ne yapayım tarzında bana soru sorar. İlk olarak ben ne diyorum? Buradaki harf notum küçükse kırktan, yani geldim kırkı seçtim. Nokta virgül ne yapsın? F F getirsin. Yani bu kişinin notu artık F F. Lakin kırktan küçük değilse ne yapsın? Yani buradaki değeri oluşturmuyorsa ne yapsın? Bir eğer daha yazacağım. Yani bir koşul daha geliyor. Diyorum ki tekrardan buradaki değerim, yani buraya tekrardan bir eğer yazıyorum. Diyorum ki benim buradaki değerim küçükse elliden, doğruysa ne yapsın? D C notunu getirsin. Yanlışsa ne yapsın? Bu sefer farklı bir şart daha geldi. Bu şekilde eğer yaza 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 gidiyoruz. Geliyorum, diyorum ki buradaki değerim küçükse altmıştan sen gel benim C C ver. Değilse bir eğer daha. Ardından diyorum ki buradaki notum küçükse hemen şuradaki yardımcı elemanımızı alalım. yetmiş dedik. yetmiş ise ne yapsın? C B yazsın. Değilse ne yapsın? Bir eğer daha. Geldik küçüktür seksen dedik. Doğruysa ne yapsın? B B yazsın. Değilse bir eğer daha. Tekrardan geldik. Buradaki değerim D beşteki değerim küçükse doksandan dedim. Noktalı virgül B A yapsın. Değilse artık tek şartım kalıyor. O yüzden ben diyorum ki A A yapsın. Parantezlerimi kapatıyorum.
Burada parantezleri kapatırken dikkat etmeniz gereken nokta, ilk parantezimin rengi siyah gördüğünüz gibi. Ben de siyah parantez olana kadar devam ediyorum ve siyah parantezi yakaladım. Enter dediğimde harf notumun B B geldiğini görebilirim. Lakin formülümü aşağı doğru çektiğimde görmüş olduğunuz gibi biraz hesapladı, sonra ise hesaplamaya başladı. Niye? Çünkü gelin burada hata nedenime tıkladığımda sabitleme yapmadığım için aşağı doğru kaymalar elde ettim. O yüzden ben geliyorum, sabitlemeyi yaparken daima şu alanda seçtiğim alanlar sabit kalacak. Yani D beşin dışındaki her yeri dolarla sabitliyorum. Klavyemden F dörde basıyorum arkadaşlar. D beş görmediğim her yerde benim artık klavyemden bunları teker teker sabitlemem lazım. Geldim, sabitledim, sabitledim, Enter dedim, B B. Sonra bunu aşağı doğru çektiğimde her yer için sen kendisi zaten otomatik hesapladı. Şimdi harf notlarını bu şekilde hesaplayabiliyoruz. Lakin bu uzun bir yöntem. Çünkü eğer yaz değilse bir daha eğer yaz, hata yapma imkanınız çok büyük bir olasılık. Ama düşeyaranın burada yakınsak eşleşmesi beni hayatımı kurtarıyor. Peki ne yapıyoruz yakınsak eşleşmede? Düşeyarayı açtım. Benim aranan değerim ne? yetmiş üç değerini arıyorum ben. Noktalı virgül. Nerede arıyorsun? Ben direkt kısa yol olsun diye direkt sütunu seçtim. H ve I'da arıyorum dedim. Noktalı virgül. Diyor ki kaçıncı sütunu getirmek istiyorsun? İkinci sütunu getir. Noktalı virgül. İlk gelin isterseniz tam eşleşme yapalım. sıfır diyelim. Parantezi kapattım. Görmüş olduğunuz gibi yok hatası verecektir. Çünkü yetmiş üç değeri burada olmadığı için ne yapıyor? Diyor ki ben bulamadım. O yüzden hata vermem gerekiyor. Lakin sıfır yerine bir deyip parantezi kapatırsam Enter diyorum. Görmüş olduğunuz gibi B B'yi verdi. Aşağı doğru çektiğimde tüm harf notlarını hesaplıyor. Peki formül burada nasıl çalışıyor? Geliyor diyor ki bu adam neyi arıyor? yetmiş üçü arıyor. yetmiş üç nerededir? Bakıyor burada değil, burada değil, burada değil, burada değil. yediyi gördüğü an diyor ki aa bak bu yakınsak eşleşme dedi. yetmiş üç en yakın burası, o zaman bunun notu nedir? B B'dir diyor. Ve bu şekilde sonucumu getiriyor. Sizler de düşeyarada yakınsak eşleşmeyi bu şekilde kullanarak hem harf notlarını hesaplayabilirsiniz hem de formülün mantığına uyacak yerlerde bu formülü de kullanabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim.